Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu videomda sana kahverengi auralar nasıl olur ve bununla birlikte turuncu auralar nasıl olur bunu anlatacağım. Daha önce sarı auralardan bahsettim. Artık bu aura konusuna bir girelim diyorum. Bir giriş yapalım ve teker teker aura renklerinden bahsedeyim. Bu videomda neden kahverengi auralarla turuncu auraları bir arada anlatıyorum ve aynı videonun içinde birlikte anlatıyorum diye sorarsan aslında bunlar birbirlerinin biraz zıttı gibi. Bir karşıtlık ilgisi olacak ve birbirlerini çok daha iyi anlayacaksın. Kahverengi <laughs> aurayı anladığın zaman onun aslında tam tersi turuncu auralılar. Belki de birbirleriyle en anlaşamayan insanlar bu ikisidir. Bunun bir önemi daha var. Böyle birini tanıyorsan, aa kesinlikle bu turuncu auralı biliyor musun diyebilirsin. <laughs> Ya da ben turuncu auralıymışım hocam diyebilirsin, olabilir. Bunu anlattıktan sonra ya da kahverengi tonlarına sahibim sanırım diyebilirsin. Ya da diyelim ki birisiyle geçinemiyorsun, neden geçinemediğini anlarsın. Sevgilin, diyelim ki sen turuncu auralısın ama o kahverengi tonlarındaysa zor yani, ömrün geçer, onu değiştirmeye çalışırsın. Çok zor, çok zor. O yüzden <laughs> bu aura konularına bir giriş yapalım. Aurayı ben çok seviyorum. Karakterin analizi, böyle olaylar, durumlar karşısında neler yaptığı insanın birçok şey auralardan görülebilir. Örneğin sadece ve sadece bir kişinin turuncu auralı olduğunu bilirsem onun hakkında 2 saat, 3 saat konuşabilirim ve o kişiyi hiç tanımama gerek yok. Bununla ilgili daha başlarken sana bir ipucu vereceğim. Aurayı nereden bilebilirim falan demişsin ya. Yazıyorsunuz bu yorumlara. Bununla birlikte muhakkak aklına gelmiştir. İyi de ben auramı nasıl bileceğim diye. Sana en yakışan renk vardır. En yakışan. Belki sen fark edemezsin. Etrafındakiler söyler. Belki daha objektif olurlar. Genellikle insanın üzerine en yakışan renk onun aurasıdır. Yani ama öyle böyle yakışmak değil. İnsan bir rengi giyince parlar. Gerçekten ve en iyi o rengin içinde hisseder. Eğer objektifsen bu şekilde de bulabilirsin. Her zaman bu söz konusu olmasa bile bazı insanlar <laughs> yakışmayan renkleri de giydiği için, değil mi? O da olabilir. Ama insanlara sorarsan, çevrendekilere sorarsan daha kolay bulabilirsin. Bununla birlikte pandül yoluyla bulabilirsin. Ya da tunalı Reiki'de bunun için bir çalışma var. Aura rengim ne diye. Tunalı Reiki sadece bizde kısmında. Aramalara yazarsan hemen karşına çıkacaktır. Sitede aramalar bölümü var. Bu yollarla auranı öğrenebilirsin. Bak şimdi. Şimdi ilk önce turunculardan biraz bahsedeyim. Turuncular uçuk kaçık.
Her şeyin ucuna kadar gitmeyi seven. Hani bazen bu insanın bir madde aldığını düşünürsün ama almamıştır. Kendi hali öyle. Bunlar bungee jumping yapmayı, dağa tırmanmayı, rafting yapmayı, yani ne diyeyim sana, bisiklet sporları, motosikletle gitmek. Tabii her böyle olan turuncu auralıdır demiyorum. Biraz çılgın tipler olurlar. Tamam mı? Yani adrenalin, içinde adrenalin var. Korku nedir bilmez yani. Dağ sporları, yani doğa sporları, Survivor gibi şeyler, programlar var ya. Hani onlar da çok başarılı olan insanlar ve doğal yapısı onun da başarılı olmaya yatkın insan kim dersen bil ki turuncu auralıdır. Bil yani, bil. Doğada acayip rahattır. Yani nehirde 3 tane taş vardır. Sen ben korkarız o nehre girmeye. Bu turuncu auralı ablam gider o 3 tane taşı atlar, hop diye karşıya geçti. Sen bakarsın böyle nasıl geçti, ne zaman geçti, o mu geçti, nereden geçti derken gitti o gitti. Selametle. Ondan sonra böyle o hoplar zıplar, bedenine çok hakim ama hani sporla falan uğraştığı için değil. Öyle. Kadın 60 yaşındadır ama diyelim ki anahtarı unuttu diyelim. Yok, anahtar yok. İkinci kata tırmanır, anahtarı <laughs> anahtarsız balkondan geçer, eve girer. Sen böyle bakarsın. Bu teyze mi yaptı bunu şimdi? Teyze ikinci kata tırmandı, ben yanlış mı görüyorum? Acaba rüya mı görüyorum? Birisi beni uyandırsın diye böyle bakarsın, kalırsın. <laughs> Ama teyze çoktan ikinci kata tırmandı, aşağı indi, kapıyı açtı, buyur gel dedi. Böyle. Bunların bitmeyen bir yaşam enerjileri olur. Turunculardan bahsediyorum. Tamam. Kahverengileri bundan sonra bahsedeceğim. Şimdi şehir değiştirme, ya bu doğa olaylarını anladık değil mi? Böyle bungee jumping, adrenalin, bunlar da ön planda gider. Bunu anladık cepte. Çok böyle şeylere yatkınlardır. Spora yatkınlardır ama sporcu olduklarından değil. Bilhassa tehlikeli sporları çok kolay yaparlar. Hiç kimsenin yapamadığı tehlikeli sporlar. Hani diyeyim sana, kaykayla böyle hoplayan zıplayanlar var ya. Eğri yollarda kaykayla gidenler, yarışlarda hani böyle hız arabalarıyla yarış yapanlar. Yani aklına türlü tehlikeli şeyler geldi mi, bunlardan zevk alan insanlar geldi mi, bil ki turuncular bunlar için hasta olur, deli olur. Yaşam bulurlar ya, yaşam bulurlar. Anaları babaları dur yapma bilmem ne falan filan dese de bunların bir kulağından girer öbür kulağından çıkar. Ama yani bunlar için yaşam orada başlıyor, orada devam ediyor. Yapma dersen bunlar hasta olur. Çünkü bunların hayatı öyle, bakış açısı öyle. Bir annenin aurasını, çocuğunun aurasını bilmesi çok önemli. Çünkü Çocuğu turuncuysa, sarıysa ona göre davranacak. <laughs> Diyelim ki çocuğu turuncu auralı. Yani hemen onu alıp bir spora yazdırması lazım. Enerjiyi boşaltsın. O çocuk çünkü dağa tırmanır. Bir şeyler yapacak. Öyle çocuklar yok mu? Var. <laughs> Yani doğal olarak bu turuncu auralı birine mühendis ol de. Yani otur ders çalış de. Olmaz, mümkün değil. Hani böyle her yere koşarak gidenler, bir şey dinlerken bacağını sallayanlar. Aynı anda telefonla konuşup televizyon seyredip bir de arkadaşına laf anlatıp bir de ders çalışıyormuş gibi görünenler ama aslında çalışmayanlar, aynı zamanda kahve içenler yok mu? Ben böyle insanlar tanıdım. Üstelik bunlar lider de olurlar. Gerçekten lider de olurlar. Ondan sonra birçok işi aynı anda yaparlar ama biraz fevrilerdir. Öfke kontrolleri var. Zordur bunların. Böyle ne diyeyim sana, gel git heveskar olurlar. Bir gün bakarsın birine aşık olur. 3 gün sonra unutur, sıkılır. Turuncudan bahsediyorum sana. Niye sıkıldığını sorsam bilmez. Böyle bir ateş gibi. Yani duyguları çok yanar ama söner. Söndü mü o orada değil, gitti. Birini böyle alevli sever. Hani böyle ölüp biter bilmem ne. Ertesi gün bir şey hissetmez. Kendisi niye hissetmiyor onu da bilemez. Kendisinden bıkar, kendisinden soğur. Hep birileriyle görüşeyim derdinde. Yalnız kalmaktan nefret eder turuncular. Hep insan arar. Çok insan, çok kalabalık, çok sohbet. Asosyal değillerdir, sosyal insanlardır. <laughs> Bunlar karantinada falan mı? Yani karantina onların üstüne basar, boğulurlar bunlar. Yalnız kalamazlar çünkü kendileriyle kalmayı sevmezler. Otururken bile ayaklarını sallarlar. Çok zor uyurlar. Uyku problemleri vardır. Geç yatarlar, geç kalkarlar. Zor uykuya dalarlar. Çok yatakta dönerler. Turuncular. Derin konulara giremezler. Yüzeysellerdir. Aşık oldular falan görünse bile onların aşkları yani kısa sürelidir, derinlikli değildir ama böyle aşık oldum dediklerinde de bir sürü atraksiyon yaparlar. Yani hep bir gösteriş, hep bir gösteriş, hep bir <laughs> vitrin, reklam. Ondan sonra ama bakarsın 6 ay sonra hiçbir şey yok. 6 ay sürüyorsa gene iyi yani, öp başının üstüne koy. Onun gibi. Yani bir insanın aurasını tanımak çok önemli. Sevgilin turuncuysa belki de 3 adım geride durman lazım. <laughs> Yani böyle bir şey ama Allah onu öyle yaratmış. Ama şöyle bir şey, onun nasıl olduğunu bilirsen ona göre davranırsın. Kendini de kontrollü gidersin. Sana evlilik teklif ederse ha ha dersin belki. Çünkü 2 gün sonra vazgeçebilir o. <laughs> Turuncu auralılar. Olabilir yani, biraz daha tanıman lazım. Hop diye onunla bir şey atlamak biraz zor olabilir turuncu auralılarla. Çünkü hani bir işe girersin, çok güvenilir gelir sana ama hevesi geçer. Hani bir ortaklık kurarsın, hevesi geçebilir, gider gider o sıkılır. Ama baştaki insan, baştaki adam farklıydı. İyi de baştaki adamın duygusu başkaydı.
Yani içine ruh girmiş gibi gider o. Başka bir insan olur, donuklaşır, başka yerlere takılmaya başlar. Hevesi kaçar. Biraz çocuksudur böyle. Hani nerede hevesi var öyle, ama çocuksudur dediğim zaman da çocuklara hakaret gibi oluyor. Çünkü çocukların bile bir oturaklı tarafı da oluyor kimilerinin. Daha küçüklükten itibaren kimilerini sevdiğimi seviyor, sevmediğini de sevmiyor. Bu turuncular öyle değil. Seviyor gibi görünür, gerçekten sever de. Ama sevgisi uçabilir. Fevri. Yani işte Allah onu öyle yaratmış. Turuncu auralılar biraz böyle. Anlaştık değil mi? Bunlar şehir değiştirmekte kolaylık yaşarlar. Meslek değiştirmekte kolay yaparlar. Bunlar için değişim kolaydır. Turuncu için değişim kolay, esnekler. Ama her konuda esnekler. Yani diyeyim ki sana hayat standartları esnektir, değişik arkadaşları vardır. Yani böyle sen çok tuhaf bir şeyden bahsediyorsun onlara. Siyasi görüş olur, inanış olur, din inancı olur, ibadet şekli olur. Dinler seni, saygı da duyar. Açıktır bunlara. Tamamıyla açıktır. Biraz bu taraflardan kahverengilere giriş yapalım. Kahverenginin tam tersi. Kahverengi bu taraflara açık değildir. Yani esneklik dedin mi aklına turuncu gelsin. Her türlü marjinallik dedin mi ilk önce turuncu aklına gelsin. Değişik bakış açıları dedin mi aklına turuncu gelsin. Ülke bile değiştirir, kıta değiştirir. Ama kahverengiler şu daireden kalk, karşıdaki aynı kattaki karşıdaki daireye taşınacaksın. Onun pencereleri daha fazla ve eve güneş daha fazla geliyor desen 3 ay düşünür. <laughs> Kahverengilerden bahsediyorum. Yani kahverengiler çıtanın bir ucunda, turuncular öbür ucunda. Değişimi kahverengiler asla ve asla sevmezler. Asla. Şimdi anlayabiliyor musun kahverengiyle turuncunun aşk yaşadığını? Birinden biri çıldırır. Birisinden birisi depresyona girer. Muhtemelen turuncu kafaya takmaz. Uçar gider başka birini <laughs> bulabilir. Ve kendini bir atraksiyona, adrenaline verebilir. Ve onun hobileri çok fazla olduğundan, ilgi alanları, sohbeti, muhabbeti çok olduğundan kafayı da dağıtır. Sosyal olduğundan kahverengi içine atar. Bır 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 konuşur, düzeltmeye çalışır, sakindir, azimlidir, sabırlıdır. Tam zıttı ama. Turuncu onun tam zıttı. Bazı havai gösterişli erkekler ya da kadınlar turuncu olabilir. Böyle insanların mesela seveni çok olur. Nasıl diyeyim sana? Hani vardır ya çok gözde, çok modern. Ondan sonra hani böyle spor salonlarından çıkmayan, <laughs> kaslarımı göstereceğim diye çırpınan erkekler vardır ya. Aynı anda birçok kadınla birlikte olmayı marifetmiş gibi sanan, tırnak içinde. Tabii bu turuncuların hepsi öyle değildir ama bir kısmı bunlara karışabilir. Tabii ki hepsi öyle değildir.
Auralardan bahsediyoruz ne de olsa. Çoğu insan da hani tek renk taşımıyor. Turuncunun yanında kahverengiyi zor bunun taşıması da, turuncunun yanında sarı bulundurabilir. Turuncunun yanında mavi bulundurabilir. Turuncunun yanında yeşil olabilir. O ikinci bulundurduğu renk onun ikinci karakterini şekillendirir. Ki turuncular için çok iyidir böyle bir şey taşıması. Çünkü tek başına turuncu öyle bir şey taşıyorsa adrenalin gereken bir sporda yarışlara girsin, kazanır. Çünkü o iş için yaratılmış. Ya da yeteneksizsiniz de birinci olması çok muhtemel. Çünkü dediğim konularda başka insanların bedensel yapamadığı şeyleri çok kolaylıkla yapar. Akla hayale gelmeyen şeyleri çok kolaylıkla yapar. Yani turuncular diyeyim ki, yani hani direkt dansı desen, turuncu olan bir kadın çok daha kolay yapar. Onun gibi şeyler. Hep böyle bedensel hareketlerde çok daha iyiler. Ya da işte diyeyim bu insanlar böyle atraksiyon gereken, adrenalin gereken, tehlike içeren sporlar. Hani var ya şeyde YouTube'da izlediğimiz tehlikeli yollarda motosikletler gidiyor, bisikletler gidiyor, kaykaylarla gidiyorlar. Aa, nasıl yapıyorlar diyorlar. Bunlar turuncu. <laughs> Ya da içlerinden kazananlar turuncu. Çok büyük bir ihtimal. Çünkü bunlar için yaşıyorlar. Tutkunlar. Denizdeki hani mesela denizde böyle tehlikeli sporlar var, yapılan şeyler. Onlar da büyük ihtimalle turuncu. Bunlardan haz alırlar. Büyük ihtimalle bunlarla haz alan insanlar bunlarla ilgileniyor. Gelelim kahverengilere. Kahverengiler yer değiştirmesi gerektiği halde, meslek değiştirmesi gerektiği halde, o ilişkiyi bitirmesi gerektiği halde, o aşkı artık bırakması gerektiği halde, bağımlılık ilişkilerine son vermesi gerektiği halde, diyelim ki sigara olur ya da bir hani madde derken daha basit şeylerden bahsediyorum. Karbonhidrattır, diyelim ki alkoldür. <laughs> Bunları bile bırakmakta çok zorlanır. Değişime çok zor. Değişimde çok zorlanır kahverengi. Kahverengi derken beş kahverengi, sütlü kahve, koyu kahverengi, bunun tonları var. 5-6 tane kahve tonu var. Kahvenin hangi tonuna aitsen değişime zorlandığı kesin bunların. Kahverengi tonu ne kadar zorluysa bunun da zorluğu o kadar fazla. Ama sadece bununla hani kahverengiyi böyle mi tanımlayabiliriz? Hayır. Bunun yanında kararlıdır, istikrarlıdır. Karar verince yolundan dönmez. Sabırlıdır, güzel özellikleri de var. Geleneksel. Turuncu her ne kadar, her nasıl geleneklere aykırıysa, öyle içinde şeyler barındırıyorsa, Kahverengilerde geleneksel, tamamen topluma ayak uyduran, uyum. Kahverengi dedim mi aklına uyum gelsin, toplumsal uyum. Ve topluma uyum sağlamayan, topluma alışık olmadığımız şeyleri gösteren her şeye sinir olur kahverengi. Eğer bunu aştıysa güzel, eyvallah. Bazıları bunu aşmıştır, bazıları aşamamıştır. Kahverengilerden bahsediyorum. Sonra diyelim ki ilişkilerini çok zor bırakır, onu bitiren ilişkiler vardır. Bağımlılık ilişkileri, bunlar da çok zorlanır. Yani iyi kalpli, merhametlidir, şefkatlidir. Özellikle dinle, imanla düşkündür. Ama mesela değişimle alakalı başka bir şeyden bahsedersin. Farklı düşüncelere daha kapalı olur kahverengi auralılar. Diyelim ki sen A diyorsun, kahverengi B diyor. Kabul etmez. Hatta senin C desen, D desen, başka bir şey desen onları da kabul etmez. O A diyorsa o konu A'dır ve bitmiştir. Bunun seçenekleri yoktur kahverengi için. Şimdi senin sevgilin kahverengi ise onunla tartışmana gerek yok. <laughs> Çünkü boş bir çabadır. Senin baban, annen kahverengi ise boş bir çabadır. Yani enerjini tüketirsin, kahrolursun, bitersin, onu değiştiremezsin. Zor, zor. Kendini yıpratırsın. Çevrende kahverengi, auralı ya da bunların renklerini taşıyan birisi varsa kahverengi tonları, hani sütlü kahve olur, yanında mavi almıştır. Diyelim ki başka bir kahve tonu 5 kahve almıştır ya da diyelim ki yanında yeşil almıştır aura rengi olarak. Bununla diyaloğa girdiğinde eleştiriye açık değildir. Eleştiremezsin. Değişime açık değildir. Meslek değiştirecek, mobbing görüyor. Başka bir yere geçmesi lazım ama canı istemiyor. Geçemez zaten. Canı istese de geçemez. İstesene. Çok zor. Kendini çok geliştirmesi, çok yapılandırması, kafayı çok hazırlaması, çok motivasyonu yüksek olması lazım ki geçsin. Yanındaki insanların çok ona söylemesi lazım ki, çok onu doldurmaları lazım ki geçsin. Yani hayatında A noktasından B noktasına gidiyorsa yapması gerektiği içindir, topluma uyduğu içindir, olması gerektiği içindir, çok mantıksal. Tamamen mantık kurallara dayalı öyle bir insandır. Bunlar titiz, tertipli, ay temiz mi temiz, temizlerdir, temiz. Bunlardan çok fazla temizlik hastaları çıkar. Hani böyle temiz el yıkama problemleri, takıntılar, kim ne dedi, ben ona bir şey dedim kafasında kalır böyle. Şöyle mi oldu, böyle mi oldu, ay çay koyarken ona koymadım, işte o üzüldü mü, arar, ay kırıldın mı? Çok hassaslardır ama zor, gerçekten kendileri için de zor. Hassaslardır, geleneksel.
Anlatabildim değil mi? Burada bu tarz genel olarak anlatmayı düşünüyorum. İşte mavi nedir, turuncu nedir? Böyle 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 senin neye yatkın olduğunu anlarsın. Ya da halanı görürsün. Ay vallahi halamdan bahsediyor dersin. <laughs> Ya da bir şey dersin. Vallahi arkadaşımdan bahsediyor dersin. Aa bildim dersin. Ben geçen birini tanıyorum. Aklına turuncu gelir. Aa ben şu arkadaşım kesin turuncu bildim dersin. Yani geçmişte birisiyle karşılaşmışsındır. Ve böylece insanları analiz edersin. Aura renkleri beni dehşete düşüren bir şey. Dehşete hep böyle düşürdü. Biliyor musun, buna bayılıyorum, bayılıyorum. Yani aura renklerine bayılıyorum. Bana o kadar eğlenceli geliyor ki, o kadar eğlenceli. Sanırım 20 yıldan daha fazla aura renkleriyle ilgili çalışmalar yapıyorum. Yani böyle ilgileniyorum. Abi çok seviyorum. İnsanları hemen analiz edebilirsin. İnsanları tanıyabilirsin. Ve onun aurası onun hakkında o kadar çok şey söyler ki. Bir insanı 2 sene tanımana gerek yok. 2 sene bu böyle mi, şu şöyle mi, bilmem ne mi falan filan. Hani kahverengi auralıysa ya da o sarıysa ya da turuncuysa onun hakkında bir sürü şey söyleyebilirsin. Ya da o kırmızıysa bunları da anlatacağım. Temel olarak bazı şeyleri bilirsin. Yani kimden yakın dost olur, kime yaklaşılır, kimle tartışılır, kimle tartışılmaz, kimle tatile gidilir. Sen mesela turuncuysan kahverengiyle tatile gidersen kahrolursun. Tatilde kavga edersiniz. <laughs> Çünkü eğlence anlayışınız, her şeyiniz bambaşkadır. Değil mi? Bu tarz bir tatili bile etkilerken tüm yaşam nasıl etkilenmesin Allah aşkına? Hayatı çok kolaylaştıran bir şey. Aura renkleri burada anlatırken bile aklına birileri gelecek. Bence onlar doğrudur. Aa bak benim Zehra'dan bahsediyor, Ayfer'den bahsediyor, Ali'den bahsediyor. Kafana bir isim gelir. O isim, çünkü ben anlatırken bu davranışlar, durumlar falan bahsediyorum ya. İşte sen de kendine göre analiz ediyorsun. Olay bu. Güzellikler devam eder. Aura renkleri spiritüalizmin nefis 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 konularından bir tanesi. Fırsat bulur da zaman bulursam böyle aracık demiracık zamanlarda bunları anlatacağım inşallah. Bunlardan sonra mavi gelecek. Çivit mavisine çok zaman ayırmam lazım. O daha kapsamlı. Ondan sonra yeşiller çok güzel. Ondan sonra derin bir konu. Kırmızılar güzel. Ondan sonra güzel derken temkinli olman gereken bir aura. Onların hepsinden bahsedeceğim. Allah'ın izniyle. Bunların her biri spiritüel mevzular. Ve her biri enerjinin değişik versiyonları. Bu kanalda <laughs> enerjinin değişik versiyonlarından ve spiritüel konulardan bahsediyoruz ve sizin de her birinizin enerjisini hissediyorum. Güzel yorumlarınızı okuyorum. Varlığınıza bin şükür. Senin de en yüksek versiyonda yaşamanı niyet ederek sevgilerimi sunuyorum.